Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bir şey deniyoruz. Turgut telefon tutacağı oraya koymuş cama.
O tek oradaydı ama şart. Orada çok şey vardı.
Ama yol sallantılı olduğu için böyle çalkantılı.
Yok. Çok şey olduğu için orada şart.
Bilmiyorum yani artık kino modusta çekiyoruz. Belki o yok eder.
Ne yapayım, ben delilik yolda 10 giderim.
Çok sallanırsa da kusura bakmayın.
<laughs>
Bir şey deniyoruz bakalım olacak mı böyle. Niye çıktık biz bugün yine? Yine bir perişan haldeyiz. Bakın gördüğünüz gibi işten geldik. Yorulduk.
Yo, iyiyiz iyiyiz maşallah.
Şimdi vallahi ben perişanım. Bana sonra bana kalsa ben evde uyuyacaktım. Hiç çıkmayacaktım çünkü çok yoruldum bugün arkadaşlar. Videoyu da hiç açmadım. Bugün şimdi saat 5:30. Ve Turgut dedik Türk marketini alışverişimizi bir yapalım, onu bir halledelim bugün dedi. Gitmişken de çekelim dedi. Her gün bir şey eksik bir şeyler çıkıyoruz. Hafta sonu işte kayınvalidemlere davetliyiz. Turgut'un kardeşiyle. O yüzden de hafta sonu gitmeyelim dedim. O yüzden bugün yani halledelim Türk marketini çünkü et kalmamış evde.
Turkish Einkaufen gidiyoruz.
Biz ayda bir falan gidiyoruz yani 3 haftada bir gidiyoruz. Ay güneş bak.
Evet.
Akşam güneş güzele mi vuruyormuş?
Hı. O zaman yanlış mı oluyor?
Baksana yok hiç güzel de durmuyor. Resme baksana Allah seversen çok kötü çıkıyorum.
Yok sonra güzeldir yani şahsi videodan görünce.
Neyse şöyle durayım.
Baksana bana kızarmış tavuk gibi olmuş.
Allah. Arkadaşlar işte Türk marketini bir halledelim. Turgut marketin ismini ne dedin sen?
Denti.
Denti. Bence Denti değil. Ben de ismini unuttum.
Ben çünkü oraya yürüyerek gittim, bir kere video çektiydim.
Ama
Sen de dedin ki Dentim Türkiye'de dedin.
Turgut hep böyle bir şey. Bir isim koyar kendiliğinden.
Ama gerçek Denti aşkım. Bak göreceğim.
İddiaya var mısın? Bak canlı canlı.
Girdik ki.
Kaçını?
Tamam.
Ne kadar giriyoruz?
Ne giriyoruz?
50 eurosunu.
Seninle ben mi soracağım, ne yapacağım?
Hadi 20 eurosuna giriyoruz.
Ne yiyeyim o hadi.
20 euro giriyoruz. Ben diyorum ki Denti değil.
Pas.
Sen ne diyorsun?
Denti. Denti diyorum ben sana.
Tamam. Göreceksiniz arkadaşlar. Markete çekeceğim size ismini. Böyle yani işte
Ama oraya gideceğimiz de fix değil çünkü geçeceğim önünden şansa park yeri bulursam arkadaş.
<coughs> tamam ismini göreceğiz ama şimdi.
Ha doğru.
Ondan sonra işte dedik onu bir halledelim. Bir de Azra bir şey istiyor. DM'den bulamamıştık ya. Onu da Huma'dan hallederiz dedik. Bakalım artık aman.
Geçti.
Öf.
Ne oldu kız?
Aman of dedim yani bir şey yaparsa bakalım.
He ben de bir korkumaya geldi.
Arkadaş da yok.
Aman öf.
Arkadaş bir şey yazmış da onun da gözüm takıldı.
He.
<coughs> Ya. Bakalım.
Oradan da işte Azra için Huma'ya gideceğiz.
Aynen. Neyse canlar, o zaman markette buluşalım birlikte.
Şahsi geçenden birisi bizi görmüş ya da beni görmüş.
Ben bir kapatayım.
Wahnsinn.
Aynen dünya ne kadar küçük arkadaşlar.
Dünya ne kadar küçük arkadaşlar.
Ebru'cum buradan sana selam olsun.
Azra ile Yiğit ben dondurma yerken.
Aynen Turgut da Azra böyle bazen, Turgut Azra Yiğit bazen böyle dondurma yemeye çıkıyorlar yürüyüşe. Ben de bazen evde işim oluyor, katılmıyorum. O güne şansa nereden geldin Ebru'cum bilmiyorum ama onu yazmamışsın.
Herhalde yurt dışında ya da Türkiye'den mi?
Yok oya oya. Almanya'dan da Stuttgart.
Almanya'dan mı gelmiş? Ha, ben görmedim o zaman, dikkat etmedim.
Almanya'dan da Stuttgart mı? Öyle bir şey dışarısı. Keşke eşinle falan gelseydiniz, dondurma ısmarlasaydım.
<laughs> Aynen. Dondurmacıda Turgut'u görmüşler. Dedi Yasemin sen olsaydın kesin konuşurdum ama Turgut abi de cesaret edemedim. Keşke yani konuşsaydınız.
Ama nasıl bir şey bak değil mi? Yok ben çok şu.
Yani dünya ne kadar küçük görüyor musunuz arkadaşlar?
Hani koskoca dünyada Viyana'da o saatte o dakikada o dondurma hani.
Ta nereden nereye? Aynen vallahi ya işte.
Buradan geçmek hani.
Nasip kısmetten öteye yol yok değil mi?
Vallahi.
Öyle.
Dünya küçük.
Aynen. Öyleyse arkadaşlar sonra görüşelim.
Dentimi neydi bakalım.
Markette. Aynen size söyleyeceğim sonra. Abi şimdi Etsan'a geldik. Marketin ismi neymiş Hatsı sen söyle. Öbür markete gitme.
Dediğin gibi Delta.
Delta. Denti mi dedin sen? 20 euro borcum var bana. Gördünüz mü arkadaşlar, ben dedim size. Farklı dedim, ismi dedim. Turgut yanlış söylüyor dedim. İnanmadı.
Viyana'daki Türk marketi geziyoruz bak.
Neyse bakalım bak. Karpuz bakın fiyatı iyi indirimde 99 cent ama çok çekirdekli.
Bu çekirdekli ya. Şu iyi miymiş galiba?
Şurada şu mu? Şu daha iyi gibi sanki şu bak ama bilmiyorum.
Alsak mı ya? Alalım değil mi ya?
Tartman lazım 207 numara. Ama burada şatı tart. Şöyle bir fiyatları göstereyim size. Burası işte Türk marketi. Park yerli olduğu için buraya geliyoruz. Üzümlerin kilosu 2.99. Portakal 2.49'muş. Mısır var 1.29 tanesi. Böyle mandalinalar çıktı artık gördüğünüz gibi. Burada 3.99 ama. Ama Türk kavunu alabilirdik var ya. Ay çok güzel. Alsak mı acaba? Aşkım? Türk kavunu alalım istiyor musun? Ha? Numara mı yok? Allah Allah. Aşağı abi sor zaten geliyor. Kasada tartıyormuşuz. Aşkım? Bak hangisini alalım sence? Sen seç. Senin şansına güveniyorum. Çok küçük olmasın. Küçükler çünkü iyi çıkmıyor genelde. Ha, o iyi gibi.
Hı?
Al.
Hı.
Onu tartmamız lazım. Şimdi hiçbir şey mi tartmıyoruz? Anlamadım.
Hiçbir şey takmayacağım. Yok numara yok orada, numara yok.
Bilmiyorum, ben öyle anlamadım. Ha hiç mi yok? Ha.
Bak kavun böyle deniyorsunuz arkadaşlar. Tutun. Yakalarsanız güzel.
<laughs> Aman yahu.
Düşerse bırakın. <laughs> Bak şunlar falan güzel.
Bakalım bakalım. Biber alalım biber.
Herhalde burayı abi yapmış. Çok güzel yapmış.
Alır alır, sıkıntı yok. Çekim var ya. Halen de güzel değilim işte.
Abi çekim var.
Çekim var şimdi, hep ismini çekirler.
Öyle mi?
Kasapların oradalar. Sabah beni oradan oraya oradan oraya koştururlar.
Evet, eksiklerimizi alalım.
Yarın kimsenin oyunu olmaz.
Bingolar bakın 2.99'aymış burada. Bingolar 2.99. Ama bir evde var daha değil mi Şat?
Neler hangi kokmuş?
2.99.
İyi.
Bakın Türk fiyatlarına.
Bamya var. 3.49. Çekim varmış. O yüzden böyle güzel yani. Normalde bu kadar çok olmuyor.
Evet, açık açık dedi abi. Bak taze gurke ben.
Aynen açık açık söyledi abi. Aynen şundan ama 3.49 da fiyatı pahalı.
Şu var bak taze gurke.
Yani bak bunlar çok çabuk çürüyor biliyor musun ama? Alayım şöyle bir tane de geldikçe alırız alışverişe çıkıp. Çünkü çabuk bozuluyor. Yeşillik pek lazım değil şu anda. Aslında et için geldik. Onun için ete bakacağım.
Allah iyi ki denk geldik. Şahsı çok güzel şey gelmiş.
<laughs> Baksana hepsi şeyde duruyor şimdi.
Her şey biz geleceğiz diye.
Aynen bakın arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar çekime geleceğimiz için böyle yapmışlar sağ olsunlar.
<laughs> Şu Belin'in sevdiği tavuk göğsünden alalım Şatsı. Çünkü Belinler bunları çok seviyor. 3 tane bundan alacağım şimdi. Bunları Belinler yiyor. Ben de seviyorum. Hindi füme.
Şimdi tarihleri de geçerlidir bunların. Korkmaya gerek yok.
<laughs> Aynen.
Ya.
Sosis ya da sucuk istiyor musun? Alalım sence ya da almayalım.
Tık mı ya ya da alsak değil mi?
Bence bıktık aynı yemiyorlar sanki.
Bayağıdır artık sucuk görmek istemiyoruz.
Aynen bana da öyle geliyor.
Bak yağ burada 1.89, Hofer'de 1.30.
Aynen biz aldık Allah'tan. Başka bir şey lazım mı? Buradan çocuklara salam alayım diyorum da şu geçen aldığım salam çok sevmişlerdi.
Hı.
Şunları da herhalde. Okul için falan hemen buradan halletmiş olayım şatsı. Bu muydu? Evet buydu. 9. ay 26'sı bugün kaçı? 26'sı iyi.
Harika.
Bunlar var. Bunlardan alalım. Bir de şunlardan alalım. Bak bunlar seviyorlar bizimkiler. Şöyle 1.49 mu? 89 cent mi? Hangisi daha ucuz? Mini. Selam açı. Ve iki tanesi 1.49, bu bir tanesi şey. Ama iki tane de şöyle de alayım, deneyeyim bir hangisini beğenecekler.
Hı hı.
Çocuklar bazen seviyor okula koyunca. Peynirimiz ne kadar vardı acaba şatısı ya, ben aklıma kaldı. Ama 3.99'muş. Alayım bir tane çünkü sigara böreği de yapacaktım.
Al al al. Oo bayağı düşmüş bak o.
Sigara böreği de yapacaktım 8.99'dan arkadaşlar.
Sözde. Çünkü tarihi 2023'te geçmiş.
3.99'dan.
Şaka şaka. Şahsi onlar yetmez mi?
Yani.
Hepsinin tarihi şimdi direkt. <laughs>
Ne gerçekten öyle de. Bak şu diğer peşi kaşarlar da 3.49'a.
Yani kameracılar orada.
Evet. Biz geliyoruz diye mi çekiyorlar diyorsun? <laughs> Başka bir şey lazım mı? Şatı sen de istediğin bir şey var mı?
Erzincan peyniri falan yok. Erzincan'a falan olsun. Var mı Erzincan?
Erzincan, Erzincan.
Hayır yok.
Hı?
Bak şimdi spesiyal çıkarmışlar.
Ha, Dubai çikolatalı.
Nana. Kadayıf şey.
İçin işte ha. Dubai çikolatası için değil mi?
Millet bıktı Dubai çikolatası.
Ay alsam mı şundan ya? Ama gerçi sigara böreğim şeyi var, o bitsin.
Ha.
Sen sevdiğin şu börek vardı ya, yapıyordum. Ama sigara böreği yapayım da ondan sonra.
Şu lavaş falan yufkamız.
Hepsini.
Ben Beypazarı alacağım bugün.
Yavaş ben almayacağım.
Bunlar da güzel oluyor. Taze yufkalar 5 euro ama fiyatı. 3 tane var içinde. Baya pahalı aslında. Yani.
Ya burada da niye de mi yok? Ne?
Zeytinimiz var. Arka tarafta olmuyor mu? Bak yok mu? Güzel. Bunlar 49 centmiş bir pazarlar tanesi. Bakın arkadaşlar. Pideler falan da var. Hazır. Hazır pideler buraya da gelmiş. Bakayım ben kaç para yazmıyorum. Geçen Fatma diyordu biliyor musun Şatız? Türkiye'den bir şey buraya gelmiş. Çok güzeldi abla diyordu. Ama sanki burada mı? Aha bunlar bak. Bu Banvit aşkım Türkiye'nin markası.
Ach so.
Abla diyor çok güzel onlar diyor. Al dene unbedingt dedim.
Angebot mı?
Hı hı, Angebot aynen.
Ne oluyor ki?
Bunlar böyle hazır hani şeyde İnegöl köfte mesela atıyorum.
Bak piliç kasap köfte diyor.
Piliç bandırma, şu çıtır burger.
Kasap köfte nasıl acaba?
Hangisini deneyelim acaba?
Kasap köfte demek köfteyi çocuklar da seviyor.
Aynen deneyelim olmadı bir tane. Banvitler buraya da gelmiş arkadaşlar. İndirimli. Böyle böyle. Deneyelim köfte ekmek falan yaparız belki. Değil mi Şatız? Bir tanesini deneyelim. Şimdi kıyma eti alacağız.
Ya çok canım sıktı var ya şu yere başladım.
Hı? Niye? Etler de böyle. Fiyatları. Fiyatlar bu şekilde. Evet, bakın etler nasıl dizilmiş çünkü çekim vermiş yani. Yoksa böyle bulamazsınız. Avusturya'da bir yer. Bakın şuna bakın. Değil mi? Çekim yapmak için ne kadar dolduruyorlar her yeri. Göz kandırmacı arkadaşlar. Ama fiyata bakın ya, şu pirzola bile 24 euro. En son ne zaman yedim hatırlamıyorum. Alamadığımızdan değil de yani. Almadığımızdan. Yani hep bence çok saçma. Evet. Et alışverişimizi bir halledelim. Son etleri hallediyor arkadaşlar. Ben de biraz burayı gezeyim dedim. Yani gördüğünüz gibi resim için hepsini düzmüşler. <laughs> 10 kere derim daha ben bunu. Buradan bir eksiğim yok. Artık havalar da serinliyor. Hazır çorbalarda hani çok sevmesem de arada bir yapıyorum ama herhalde lazım değil ya. Hazır çorbayı ben pek sevmiyorum. Arada bir ya kremalı mantar alırım ya da kremalı tavuk. Ondan alabilirim. Bizim Speckfest gemüse de güzel. Bakın bu ucuzlamış. Bir tane bundan alayım. Bir tane de kremalı tavuk alayım. Bir tane de kremalı mantar alalım. Evde bulunsun çünkü bazen gerçekten sıcak bir çorba insanın çabukçak ihtiyacı olabiliyor.
Buradan bir ihtiyacım var mı? Burada neler var? Şeyler var. Turşular, murşular. Allah Allah, güneşte kurutulmuş domates bile varmış bakın. İlk defa görüyorum burada. Ha, kırmızı lahana turşusu varmış şurada. Severim. Çok severim hatta. Bir tane alsam mı acaba ya? Yer miyiz? Bazen alıyorum da korkuyorum yemeyiz diye. Kalır diye. Ne yapsam acaba? Bir tane garnitür alalım. Misafir falan geliyor bazen. Rus salatası bunlar açık gibi. İçinden bir tane alayım. Misafir falan geliyor. Güzel oluyor yanlarına bir şey koymaya. Şimdi salçam var. Yaprak sarması da var ama yaprakları güzel olmuyor buranın. Kayınvalidem cumartesi günü yaprak saracakmış. Arkadaşlar şunları bir koyayım da arabaya geleyim. Turgut orada gördüğünüz gibi. Bakın. Eti bekliyor.
Şey diyor,
Ha zaten ha inceymiş zaten, tamam ha.
zaten eliyle bastırıyor, şey oluyor.
Ha tamam. Ha ha.
Elinle yapsam bile açıyor.
Ha tamam tamam. Ha ha tamam, teşekkür. Öyle iyi zaten. Öyle kalın geldi de bana, tamam iyi o zaman ha tamam. Makarnam da var. Makarnalar indirimdeymiş. Nasıl güzel dizmişler kız. Şuna bakın, eser gibi. Bunların hepsi var. Kuru fasulyem de var. Değil mi? Aslında et için geldim. Onu da hallettik zaten. Türk kahvem falan var. Çayım var. Çayların fiyatı bakın arkadaşlar. Bunlar 1 euro düşmüş güya. Karadeniz çayı 7.99. Şu Mevlana çayları da var. Bilenler bilir. 15 euro. Yani Türk kahvelerim de var. Bakın burada Türk kahvenin fiyatı. Şöyle bir çekeyim size. Türkiye ile kıyaslarsınız belki. Ne kadara geliyor. Sleepy'ler 3.99. Bingolar çok güzel kokuyor değil mi bunlar? 3.99. Ben Lenor'u kullanıyorum genelde. Yani artık gördüğünüz gibi Türk ürünleri burada da var. Yani Türkiye'den getirmeye gerek yok. Çünkü Türkiye'de de pahalı. <laughs> Ama yine de fiyatı tabii ki bize göre oynuyor yani. Bunu belki Türkiye'de biraz daha uyguna alabiliyoruz bize göre yani, onu söyleyeyim de. Ama çocuklar geçen şundan istiyordu ama hiç almak istemiyorum. Almayacağım da. Geçen şunu söylediler bana, buldak alsan anne diye. Almak istemiyorum çünkü aşırı derecede sağlıksız ve iyi değil. Ha bak Turgut Çamlıca mı diyordu? Gazoz burada varmış, buraya baksın. O çünkü orayı gördü sadece. Allah Allah, bu cipsler niye 39 sent düşmüş? Tarihim geçmiş.
Yok, tarih de geçmiş. 11. ay 20'sine kadar. Ay şimdi Çamlıca orada bak bak. Arkanda.
Anlatça var işte şahsı ya.
Ne istiyorsan burada bak içecekler var bak. <coughs> Burada da var. Hani tam Niğde var mı bilmiyorum şimdi, yalan söyleyeyim. Yok mu Niğde? O daha böyle var sadece bu şişede var.
Teneke var işte.
Beypazarı güzel değil, bana beğenmedik azızım. Orada teneke var şat istersen. Şatzi.
Ne satıyorlar kız? Aha, gördüm bak şurada da gördüm de ich überlege.
İçeceksin ha.
99 cent. Alayım be.
Hı.
He?
Altın al güneş.
Yok.
Hı. Tamam. Ya bak Azra'ya da şundan olmaz. Azra'ya birine seviyor. Bir narlı al bir de üzümlü alınmadı ya da hangisini seviyorlar şunu?
Şu mu?
Ne? Aynen aloe vera'yı.
Bunun hangisini severim? Üzüm severim.
Seviyorlardı. Sen üzüm, bir tane üzüm al, bir tane şey al.
İkişer ikişer mi yaşat?
Ya da ikişer ikişer al. Belki Yiğit de içer.
Birer birer yani. Birer azar.
Hı hı. Bir de burada ne varmış? Bunlar da indirimde. Yiğit de içer kesin. İçmez olur mu? Bak lupa böyle şey varmış. Bak böyle böyle bir de red velvet varmış. Yeni çıkmış bunlar herhalde. Ne Şatsi?
Bak bu da şu hangi botlam acaba?
Hayır, oradan oraya diziyorlar bence. Şat. Angebot olsa oraya da koyarlar.
Magma anlatıyor mu? 24 sene.
Angebot olsa koyarlar Şatsim oraya. Bunlar varmış. Buradan bir şey alacak mıyım bakıyorum. Al, al bir paket. Bir emin değilim var mı yok mu. Çekirdek. Yani. Türk tatlıları hep güzel olmuyor değil mi? Şey, abim gibi Türkiye'de yaşıyor ya şu anda yani bayağıdır. Onlar da mesela diyor ki hiç Türkiye'de tatlı bulamıyoruz yiyecek. Böyle şey olarak hazır tatlı yani. Gerçekten de doğru. Efendim? İyidir herhalde. Ha, tuzlu mu yazıyor? Çatsım. Tuzlu olsun da gerisi o kadar şey. Bir de büyük olsun. Küçük ince ince olanları sevmiyorum. Bu da pek bir şey hoşuma gitmiyor. Yine mi? Yine mi yanlışını aldı?
O çekimcilerin abi abi. O çekim yapanlar var, onların yani.
Turgut'un hep yanlış arabaya bir şeyler koyması meşhurdur canlar. Şu anda yine başkasının arabasına bizim eşyalarımızı koymuş. Yani şaşırdık mı şaşırmadık. Şunlardan alsam yerler mi çocuklar bilmiyorum. Bir tane biskrem alayım. Bir tane de ne görmüştüm daha demin ben? Ne görmüştüm daha demin?
Karpuz vardı ya, ben de karıştırdım herhalde. Karpuz var diye.
<laughs> Hani böyle alalım çocuklarım. Alışverişimiz şimdi böyle duruyor.
Hepimiz de aldık zaten. Bir çekirdek aldım. Evde var umuduyla biraz.
Şuradan şu şeker bölümüne bakalım. Biliyorsunuz. Dubai style, tuvalet, muhatte bir şeyler çıkarmışlar. Buradan çocuklara ne alabiliriz? Alalım bir şeyler, bilmiyorum. Bakalım. Froş alayım, bunu çok seviyorlar. Bunu da ben seviyorum. Canlar bakın şimdi Azra'ya sürpriz. Azra bunu istiyordu. 4 çeşidini bulduk. Sürpriz yapmak için alıyoruz.
Ne kadar fiyatlar Şaşırma?
1.95 tanesi. Yani ucuz bir şey değil ama en azından sevinsin kuzum ya.
Ve biz şu an neredeyiz?
DM'deyiz arkadaşlar. DM'de bulabilirsiniz. Eğer çocuklarınız böyle bir şey istiyorsa, arıyorsa.
DM için gelmedik de DM'e uğradık. Huma'dayız.
Bunu hani Huma'dayız aynen, doğru değil mi?
Müller'de gideceğiz şimdi.
Ben bazen arkadaşlar böyle dalınca Turgut'un konuştuğunu unutuyorum.
Arkadaşlar.
Ve Turgut'u konuşturmayı bazen unutuyorum.
Ne?
Yani ben bazen böyle dalıyorum ya konuşmaya.
Benim?
Sen de bir şey söylüyorsun, seni aussprechen yapmıyorum. Yani konuşturtmuyorum gibi geliyor.
Olsun. Canın sağ olsun.
Ama bilerek yaptığım bir şey değil yani.
Olsun.
Fark etmiyorum bazen.
Olsun. Ben öyle şeyler takılmam biliyorsun.
Ama yani aynen. Biz karı kocayız arkadaşlar.
Aynen.
Turgut biliyor yani benim onu şey yapmadığımı onu. Aynen. O zaman buradan çıkıyoruz değil mi Şat?
Öyle yapanlar utansın.
Bunu alalım.
Yani.
Sadece bunu alacaktık zaten. Bunun için geldik. Buna baksana, Night Strips. Bunu gece yapıştırıyormuşsun. Dişlerin beyazlıyormuş.
Bak bu ne? 20 euro overnight
Diş beyazlatmış. Neyse. Biz bunun için geldik, Azra için.
savings.
Aynen. Evet. Müller'e de bir girelim dedik. Göz atmak için. Neler var neler yok. Bakayım şöyle bir. Benim latafalarım bakın farklı farklı şeyleri gelmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kamra da çok beğeniliyor ama emin olamıyorum. Bu da çok beğenilen bir parfüm. Çok merak ediyorum ama emin değilim. Alınması mı gerekiyor, alınması gerekmiyor mu? Tester'ı yok. Ama çok şeyde de Bewertungları çok iyi Amazon'da. Bu Lattafa'nın gördüğünüz gibi her çeşidi çıkmış. Var ya o kadar meşhur oldu ki anlatamam size ama Kamra'nın iki çeşidi varmış. Dikkat etmek lazım. Paketini göremiyorum ki içeriğini. Bu muydu iyi olan? Dukan. Bakmam lazım hangisiydi, içini göremiyorum. <sighs> Ah. Çok güzel diyorlar ama Emin değilim ama hangisiydi? He? Ne?
Ondan bir şey.
Şu latafalar var ya benim parfümler, hani baksana şu şeyler de çıkmış, bir sürü çıkmış.
Paketler mi?
Benzin o da.
Probier eine.
Bir tane var aslında Amazon'da Kamrah da hangisi bu kahva mı? Kamrah mı? Şey mi? Dukan mı? Hangisi iyi acaba?
Bak bundan iki tane kalmış.
Bundan da iki tane.
Bundan iki kalmış. Bundan.
Ya ben ya şunu ya şunu diyorum. Ya sağdaki ya soldakini. Bir bakmam lazım arkadaşlar, bir Amazon'da bakın.
Warte mal, bunda şunda haber, şunda.
Her gün aynı yerden çekiyormuş gibiyim. Farkında mısınız arkadaşlar? Eve geldik. Nedense hep alışverişle geçiyor. Turgut bana sürpriz yaptı. Bunu aldı bana. Ama hangisi emin olmadığım için bunu bilmiyorum, merak ediyorum. Efendim oğlum.
Flutschfinger.
Hı? Flutschfinger değil mi?
Ja, ich liebe die.
Yiğit'e dondurma aldık da onu seviyor. Geçen bunu yedi. Çok hoşuna gitmiş. Tekrardan aldık. Nimm die eins raus und gib das ihm.
Anne, kannst du, Mama, kannst du jetzt kommentieren?
Arkadaşlar Yiğit nedense bilmiyorum ama sizden yorum bekliyormuş. Yiğit'e yorum yazın teyzeleri. Aa evet, herhalde buydu şat ama emin değilim. Bu rengi miydi, açık rengi miydi? Bu parfüm çok güzel kokuyor deniliyor. Lattafa'nın.
Anna.
Kolumda bir şey var şu anda. O yüzden her yere bir şey sıktığım için şu an emin değilim nereye sıkmam gerektiğini. Bu olabilir mi bilmiyorum. Başta çünkü biraz böyle çok oryantal kokuyor. Ama herhalde öbürküsüydü benim dediğim. Evet, öbürküsüydü herhalde arkadaşlar. Çünkü biraz daha açık renkliydi ama olsun. Bu da güzel kokuyor gibi şu anda. Bunun kokusu hep sonradan çıkıyor. Şimdi böyle tarçınlı, böyle baya baya bir ağır kokuyor. Ama dursun, bir söyleyeceğim size ama galiba benim dediğim, bakın şu kutuya bakar mısınız? Ne güzel bir kutuda geliyor böyle. Alıyor yani, geliyor dediğim alıyorsunuz. Ama galiba benim dediğim işte şey olandı, öbür kutuydu, kahverengi olandı. Çünkü orada internet çekmiyordu Müller'da. O yüzden Amazon'a bakamadım hangisi diye. Bakalım nasıl kokacak. Durdukça bir tarçınımsı bir kokusu var şu anda. Kayınvalideme de dedik şöyle küçük bir hediye alalım. Öylesine yani içimizden geldi. Şöyle yarın işte cumartesi onlara gideceğiz. Ona da şöyle bir paket aldık, parfüm seti. Sonra kendine her zamanki gibi şunları aldı. Çok seviyor. Ondan sonra biraz da böyle Spar'a girdik. Birkaç bir şey aldık oradan da. Ben kendime şöyle iş yerine götürmek için bunlardan aldım, protein içecekleri. Aynısının kakaolusun. İki tane bunlar indirimdeydi. Sonra kendime yine şöyle kahvelerden aldım. Bunlar biraz da tatlandırıcılı yani. Şekersiz ama tatlandırıcı var. İki tane avokado aldık. Onlar da indirimdeydi. Bu gris pudingler indirimdeydi. Gris şey oluyor. İrmik. Ondan sonra şu dondurmadan aldık. Turgut kendine en sevdiği dondurmalardan aldı. Bunları seviyor Turgut. Şu Ben & Jerry's Cookie Chocolate Brownie mi ne? Zaten Türk marketini çektim orada. Kavun aldık arkadaşlar. İşte içecek, peynir, zeytin, onları çekmeyeyim artık. Yani bayağı bir şey aldık. Bayağı bir alışveriş yaptık. Ama en azından hafta sonu alışverişe gitmek zorunda kalmayız. Burada parfüm şey geliyor böyle bir buram buram kokusu.
Böyle bir intensif oryantal bir kokusu var ama galiba benim dediğim yine de açık renklisi olan da övülen. Bunlar unisex arkadaşlar. Hem kadına hem erkeğe oluyor. Ama kadın bölümündeydi nedense bilmiyorum yani. Ama farklı bir aroması, farklı bir kokusu var. Çok merak ediyorum. Durdukça nasıl kokacak? Mutlaka diğer videolarda bahsedeceğim. Eğer güzelse siz de alırsınız. Şimdilik dediğim gibi çok ağır kokuyor bana göre oryantal. Ama durdukça değişen bir kokusu var. Şöyle görünüyor mu? Bu benim aldığım Dukan Kamra. Dukan. Ama benim asıl almak istediğim galiba öbürküsüydü. Okva mı? Okva mı öyle bir şey. Neyse. Dediğim gibi diğer videolarda bundan bahsedeceğim. Şimdi bugünlük bizden bu kadar olsun. Şimdi ben etleri ayıracağım. Poşetleyeceğim. Turgut yine kurutma makinesine yöneldi. Bugünlük böyle geçti. Yine alışveriş, alışveriş, alışveriş. Bitmeyen evin eksikleri. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bizimle kalın. Hoşça kalın.